Şöyle biraz ortaya doğru bir gidelim.
Hedefimiz Akdeniz mi?
Evet.
Peki.
Vay. Hazır mıyız?
Hazırız inşallah.
Bir de arkana bir dönsen. Hep izleyicilere kıçını dönüyorsun ama yani <laughs> ayıp değil mi ya?
En çok işi ben yaptığım için buralar.
Ama öyle prim yapıyor acı.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Selamünaleyküm diyelim, başlayalım.
Ben niye o kadar çok
Evet. Botumuzu hazırladık, geldik, bindik, açıldık, devam ediyoruz. Malum meradayız. Bakalım. Bugün mutlu geldik.
Hedeflerimiz büyük
İnşallah sonunda da
Evet.
inşallah.
giderken.
Trofe.
Evet. Hava güzel. Atmosfer güzel. Her zaman dediğimiz gibi balıklar da güzel olursa şahane olacak inşallah.
Evet. İnşallah, inşallah.
Biz biraz açalım, atış yapalım.
İnşallah.
Bir şey olursa kayda geçeriz. Şimdiden görüşürüz. Aldım. Vallahi aldım lan. Of be, sonunda. Vallahi aldım lan. Sonunda be, sonunda be. Yavrudur be, çok güzel hem de. Gel gel. Kepçe de yok yanımızda. Oo harika. Çok güzel lan hem de. 60 santim var. Güzel güzel. Sen o kadar botla uğraş. Didin et. Hava patladı ama işte. İzin vermedi ama. Olsun, harika bir balık. Gel bakayım, gel bakayım, gel. Gel gel. Hüseyin abime yem yapacağım seni, gel. Gel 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 gel. Gel yavrum. Hadi kurtulmadan gel. Çok güzel balık be. Harika. Hı. Dur, dur bebeğim, dur. Çırpınma.
Evet, tam şuradan alıyorum. Arkadaşlar 66 santim. Güzel. Aldım. Gel bakalım biraderim, gel. Ha. Hoppa, dur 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 dur, sakin. Sakin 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 sakin. Hoppa, dur la. Bir dur ya. Ya bir dur ya. Bir dur ya. Bir dur ya. Bir dur ya. Limit üstü. Limit üstü, limit üstü de. Elimle çıkaramam ben bunu. Pense kıyıda kaldı. Şurada. Sana demiştim yiyeceğim balığı tutacağım diye. <laughs> Güzel, limit üstü. Ya normalde salardım ama bu arkadaşlar yiyecekler. Yanıma pense almadığım için orada çıkaramadım. Pense çıkarsana. Metreye getir ölçelim. 50 santimse sizin, değilse geri iade.
Dur kardeş. Hacı bu ne diyor lan? 9 40, şöyle 48 49 santime yaklaşık.
Heh. Öyle mi?
48 49 dursun ya.
İyi, tamam, hadi götürün bunu da. Yalnız
Dur.